Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin on dokuz yılında liselere geçiş sınavında çıkmış olan fen bilimleri sınav sorularından örnekler çözeceğiz. İlk sorudan başlayacak olursak, karasal bir ekosistemdeki besin zinciri şekildeki gibidir. Ot, çekirge, kertenkele ve yılan şeklinde vermiş. Bu besin zincirindeki canlıların yaşadıkları ortamdaki birey sayıları farklı boyutlardaki tahta bloklar ile eşleştirilecektir. Bu blokların boyutları birey sayılarını temsil etmektedir. Büyük olan bloklar birey sayısının çok, küçük olanlar ise birey sayısının az olduğunu göstermektedir. Şekilde görüldüğü gibi. Buna göre bu besin zincirindeki canlıların birey sayılarını temsil eden tahta blokların dizilimleri aşağıdakilerden hangisindeki gibi olmalıdır? Burada otun, çekirgenin kertenkele ve yılandan, kertenkele ve yılanın etçil, çekirgenin otçul, otun da üretici bir canlı olduğunu biliyoruz. Şimdi bizim bir piramidimiz vardı. Üçgenden hatırlayacak olursak burada en aşağıda üreticiler, yukarıya doğru ise tüketiciler yer almaktaydı. Burada en altta yer alan, e, üreticilerin biz canlı sayısının en fazla olduğunu, yukarıya doğru çıkıldığında canlı sayısının giderek azaldığını biliyoruz. O halde buna benzer bir, e, şema olması gerekiyor şıklarda. Bakıldığında buna en benzeyen şıkkımızın C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. A'da zaten tam tersini vermiş. Burada yılan sayısının en fazla olduğundan bahsetmiş. Ama biz üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe canlı sayısının yani birey sayısının azaldığını biliyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Göz organlarının gelişimini kontrol eden genler sayesinde canlı türlerine özgü göz çeşitleri ortaya çıkmıştır. Bir bilim insanı çeşitli hayvanlarda göz oluşumunu kontrol eden genlerin bir bölümünü aşağıdaki şekilde göstermiştir. Burada fare, çekirge ve balığa ait, e, fotoğraflar görüyoruz ve yanlarında da, e, nükleotit dizilimleri verilmiş. Verilen bilgilere göre gen kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Genler D N A üzerindeki bir grup nükleotit dizisinden oluşur. Zaten bunu şekilde çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere farklı nükleotitlerden oluşmuş. B seçeneğinde farklı canlılardaki organların, farklı canlılardaki bir organın gelişimini kontrol eden genler ortak nükleotit dizileri içerebilir. Bunu da görebiliyoruz. Örneğin e, buradaki gen dizilimlerine bakıldığında her birinin ilk dört nükleotidinin adenin olduğunu görebiliyoruz. Yine burada mesela en sonda yine adeninle bitmiş. En sondan bir öncekinde timin olduğunu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Canlı sayısı farklı olsa bile. C seçeneğinde farklı canlılarda yer alan gözlerin oluşmasında işlev gören genlerin nükleotit dizilimlerinin birbirleriyle aynı olma zorunluluğu yoktur. Burada da yine birbiriyle, birbirleriyle aynı olmadığını görebiliyoruz. Mesela işte farede dört tane adeninle başlamış, sonrasında timin, timin, sitozin, timin şeklinde ilerlemiş.
Ee, mesela balıkta da timin, sitozin, sitozin, timin şeklinde ilerlemiş. Yani zaten aynı olduğundan biz aynı canlı olduğunu söyleyebiliyoruz. Burada farklı olduğu için farklı canlılar oluşmuş. Yine kromozom sayısının ve dizilimlerinin canlıların gelişmişlik düzeyleriyle alakalı olmadığını da söyleyebiliriz. D seçeneğinde canlılardaki genlerin farklı olması nükleotit dizilimlerindeki farklılıklardan değil, nükleotit bazlarının farklı olmasından kaynaklanır demiş. Bu seçenek tabii ki de yanlış. Çünkü biz adenin, timin, guanin ve sitozin bazları olduğunu biliyoruz. Ama burada bize nükleotit dizilimindeki farklılıklardan olmadığını söylemiş. Ama zaten şekilde nükleotit dizilimleri farklı olduğu için bu canlıların farklı özelliklere sahip olduğunu söylemiştik. Yani seçeneğimiz D oluyor. Üçüncü soruya bakacak olursak, e, fotosentezin yapay ışıkla gerçekleşip gerçekleşmediğini araştırmak isteyen bir öğrenci verilen malzemelerden uygun olanları seçerek bir deney düzeni oluşturacaktır denmiş. E, burada ışık ve hava geçirmez bir kutu var. Hava geçirmez şeffaf kutu var. E, onun dışında beyaz ışık veren el fenerimiz, işte ortamdaki oksijen miktarını ölçen bir cihazımız, K bitkisi, bitkimiz ve potasyum hidroksit çözeltisinden oluşan bir tutucumuz var. Ee, soruda demiş ki öğrenci güneş ışığı alan bir ortamda araştırma amacına yönelik tek bir deney düzeneği hazırlayarak düzenekteki oksijen miktarının e, değişimini gözlemliyor. Bu öğrencinin araştırma amacına uygun olarak hazırladığı deney düzeneği aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır denmiş. Ee, öğrencinin amacında fotosentezin yapay ışıkta gerçekleşip gerçekleşmediğini araştırmak isteniyor. O zaman bizim ışık ve hava geçirmez bir kutuya ihtiyacımız var. Çünkü ışık geçmemeli ki biz burada güneş ışığından faydalanmayalım. Ee, bakıldığında o zaman ışık geçirmez kutu A ve B seçeneklerinde var. Şeffaf kutu olanları direkt eleyebiliriz. Ee, B seçeneğinde fazladan ne var? Ee, A'ya baktığımızda şimdi fotosentezin yapay ışıkla gerçekleşip gerçekleşmediğini araştırdığı için bizim bir de yapay ışığa ihtiyacımız var. Ama B seçeneğinde herhangi bir yapay ışık kaynağı konulmamış. A'ya baktığımızda ise yapay ışık kaynağını görebiliyoruz. O zaman cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü soruya baktığımızda bir öğrenci doğadaki azot döngüsü şemasını ve bu döngüde işlev görebilecek çam kozalağı mantarı hakkındaki bilgiyi öğrencilerine şekilde sunmuştur. Çam kozalağı mantarı çürüyen kozalaklardan beslenir ve kozalak yapısını oluşturan moleküllerin doğaya dönüşümünü sağlar. Şimdi bakıldığında soruda bize demiş ki çam kozalağı mantarı şemada numaralandırılarak verilmiş canlılardan hangisinin azot döngüsünde üstlendiği göreve benzer bir işlev oluşturabileceğini soruyor. Şimdi çam kozalağı hakkında bize burada verilen bilgi doğada çürükçüllere benzer e, bir özelliğe sahip. O zaman burada organik atıkların e, organik atıkların Organik atık ayrıştıran canlılardan oluştuğunu biz üçüncü seçenekte görebiliyoruz. O zaman burada seçeneğimiz C olacaktır. Beşinci soruya baktığımızda ise tatlı su kaynakları doğadaki su kaynaklarının yaklaşık yüzde üçü kadardır. Bazı araştırmacılar bu kaynakların bilinçsiz kullanımının devam etmesi halinde yakın bir gelecekte dünya üzerinde su, su kıtlığı yaşanacağını öngörmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi araştırmacıların öne sürdüğü bu sorunu önlemeye yönelik uygulamalardan birisi olamaz denmiş. E, yağmur sularının depolanarak bahçe sulamasında kullanılmasına yönelik sistem tasarlanması. Bu tabii ki de olabilir. E, suyun bilinçsiz kullanımının önüne geçecektir bu şekilde uygulanacak olan bir faaliyet. B seçeneğinde tarlaların zamanından önce ve fazla sulanmasını engellemek için toplar, toprağın nemini ölçen bir alet geliştirilmesi. Bu da yine su kıtlığının önüne geçebilecek bir durum. C seçeneğinde barajlarda toplanan suyun dağıtım sistemine gönderilmeden önce arıtma sistemine alınması diyor. Burada bilinçsiz kullanımdan ziyade suyun daha temiz e, kullanılması ile ilgili bir uygulama var. O zaman C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz doğru cevabın. Yine D'yi de inceleyecek olursak lavabo giderlerinin akan suyun toplanarak atılması ve bahçelerde kullanılabilecek hale getirilmesi. Bu da yine e, bilinçsiz kullanımının kullanımın önüne geçebilecek bir faaliyet. Ee, beşinci, altıncı sorumuza baktığımızda bir araştırmada bezelye bitkisinin gövde uzunluğunun kalıtımı incelenmiştir. Bu araştırmada önce iki uzun boylu bezelye çaprazlanarak birinci kuşak elde edilmiştir. Daha sonra birinci kuşaktan alınan iki uzun boylu bezelye çaprazlanmıştır. Bu çaprazlama sonucunda ikinci kuşakta uzun boylu bezelyelerin yanı sıra kısa boylu bezelyelerin de ortaya çıktığı görülmüştür şeklinde vermiş sorumuzda. Şimdi aşağıdaki yorumlardan hangisinin yapılabileceğini soruyor. Birinci kuşaktaki bezelyelerin tamamı saf döldür demiş. Eğer birinci kuşaktaki bezelyelerin tamamı saf döl olsaydı birinci ve ikinci kuşakta kısa boylu bitkiler oluşmazdı. O yüzden bunu seçe, e, silebiliriz. B seçeneğinde ikinci çaprazlama için seçilen bezelyelerin genotipinin heterozigot olduğunu vermiş. E, yine heterozigot olduğunu da e, biz söyleyebilir miyiz? Şöyle baktığımızda e, örneğin büyük A küçük a büyük A küçük a şeklinde biz heterozigot iki çaprazlama yaparsak buradan hem büyük A büyük A'nın hem büyük A küçük A'nın hem de küçük a küçük a şeklinde e, genotiplerin ortaya çıktığını görebiliriz. O zaman B seçeneğini doğru olarak kabul edebiliriz. C'de ikinci çaprazlama sonucu oluşan bezelyelerin genotiplerinin heterozigot olma ihtimali yoktur demiş. Burada zaten çaprazlama sonucunda hem homozigot hem de heterozigot bireylerin oluşabileceğini görüyoruz. O yüzden C seçeneğimiz de yanlış. İkinci kuşakta kısa boylu bezelyelerin ortaya çıkmasının tek nedeni mutasyon geçirmiş olmasıdır demiş. E, bunun mutasyonla alakası yok. Tabi mutasyon geçirse de olabilir ama tek neden olarak belirttiği için E, bunu doğru bir seçenek olarak kabul edemeyiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.